Merhaba arkadaşlar. Bugün size neyi çekeceğimi bilemedim. Ben de açayım şöyle bir gezinelim bakalım neler var dedim. Evet, geziniyoruz. Başlayalım bakalım. Düştüm buradan da. Bakalım neler bulacağız. Bu evde nedir? Bu ne ya? İlk defa görüyorum. Allah Allah. Gidelim bakalım bir ya. Merak ettim. Evi bir dışarıdan göstereyim size de. Biraz acayip bir ev. Çok garip ya. İlk defa görüyorum bu evi. İyi, girip bakalım bir içine. Şuradan başlayalım. Çok acayip bir yer ya. Allah, ne oluyor? Ne oldu ya? Allah Allah. Bunu falan hiç görmedim. Ha, şuradaki basınçlı basamağı basınca bu da açılmış. Vay çakallar vay. Hilesiz modda olsam yakacaklar beni. Cayır cayır. Gidelim bakalım. Hop. Allah Allah. Enderman sesleri geliyor ya. Bu ne? Allah Allah. Şuna bakayım bir de. Açıl. Allah, ne oldu? Aa. Hilesiz modda olsam bu endermenler ne eder beni? Vay çakallar vay. Şunların çakallıklara. Buralara basınca açıldı bura, içine düştük. Ha, hepsini bu kontrol ediyor. Kapan. Hilesiz modda olsam bu endermenleri öldürecek beni. Gezelim bakalım. Tuzak dolu ya her yer. Nedir bu tuzaklar böyle? Şuraya bakalım ya. Üst kat herhalde burası. Gerçekten garip, tuzaklı bir yer burası. Allah Allah, bu tuzaklar da ne? Allah Allah.
Vay canına ya. Vallahi hilesiz modda olsak öleceğiz. Allah Allah. Bu ip ne ya? Allah Allah. Hilesiz modda da vallahi size öneririm. Burayı bulursanız gelmeyin hilesiz modda. Her yer tuzak dolu. Gelseniz bile vallahi dikkat edin. Evet ya, gerçekten gizemli bir yer. Burayı vallahi bu videoyu acayip yer koyacağım ya. Bir de dama bakalım en üst kata. Burada da delik var. Oradan çıkayım bir. Anam, bu da ne? Domuz adam değil mi lan? Ana, domuz adam dolu burası. Allah. Peşime düştüler. Hilesiz modda olsam parçalarlar. Allah. Düştük suya da. Onlar da düştü. Tamam, hepsi suya düştü paket. Ne oldu lan domuz adamlar? İyi, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.